Merhaba, bugün sizlere Doktor Ceytuna Beyazlatıcı Diş Macunu serisini anlatmak istiyorum. Bu seri SLS, flörür, paraben, triplosan, sakarin ve boya içermiyor. Dolayısıyla ağız sağlığınız hassas diş ve diş etleriniz için özel bir seri. Sakarin içermediği için tadı buruk ve tatsız, diğer diş macunları gibi tatlı değil. Bu tadı sağlığın için sevmelisiniz. Çünkü genel sağlık açısından şeker ve yapay şekerden uzak durmakta fayda var. Az köpürüyor, bu da sizi yanıltmamalı. Az köpürmesi temizlemediği anlamına gelmiyor. Aksine kolayca durulayabilirsiniz. Bu mükemmel üç diş macununun ortak noktası meyan kökü ekstresi ve organik yağ içermesi. Meyan kökü sağlıklı bir ağız mukazası, diş ve diş etleri için önemli. Ağız mukazası iyileştirilmesi.